Mahcup, korkak utangaçtır köyden gelen gence Asu'nun sevdası. Debisi yüksek dünyanın çarkında gencin attığı her adım yavaştır. Yabancıdır köylü genç baca dumanında soluklanmaya ve dahası aşık olmaya. Değişmezdi taşlı, tozlu köy yollarını, insanın boğazındaki asılı iki el gibi şehrin o dar, ufku olmayan kör sokaklarına. Aslında ön yargısıdır bilmeden attığı her adım. Başını kaldırıp gökdelenlere bakmaya cesaret olmayan için aşık olmak da bir o kadar korkudur. Bilseydi Asun olduğunu o kör sokakların sonunda, görseydi hayat savaşına bile gülerek bakan birinin olduğuna, anlasaydı eksik yanının bu şehirli kızda bulunduğuna, koşar adım giderdi yabancısı olduğu bu sevdaya. Ama ne hikmettir bağ kuramaz gönül ile dil. Acaba der genç, gönül haddini aşsa, dil saçmalasa ne olur? Ayaklar korkmadan bir adım ötede, taşın üzerinde oturan Asu'ya ulaşsa ne kaybeder bu gururundan? Korkuyorsam gene korkayım da ama bakmasın bana uzaktan. Yeter ki haberi olsun bu korkunun azıcık kıyısından. Ama ne yazık ki sadece gönül dinler dilin dediklerini. Çaresiz oturur Asu'ya uzak bir yerlerde. Kimseler yoktur o kalabalıkta. Bir efkarı bir de kendisi. İsyan eder gönlüne artık. Kilit vurur korkak diline. Hiçbir yama bulamaz biçemediği bu sevdaya. Öylece kaldırır eskimiş bir sandığın içine. Yıllar sonra görür çok uzak bir yerlerde Asu'yu genç. Kaybettikleri çok şey vardır ikisinin de umudun peşinde umutsuzca koşarken. İtirafları da vardır bir taraftan yıllar geçmişken. Köylü genç daha cesaretli eskiye nazaran. Asu da bir hayli dinler olmuş kopup gelen artık gönülden.
Geçen yitik yıllara uzaktan bakmak da güzeldir. Liseli Asuman ile köylü gencin kaderi de bir suyun üzerine yazılmış, yaşanası anlatılmayan bir hikayedir.